Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bayram alışverişi yapıyoruz arkadaşlar. Nereye geldik? Carrefour'a geldik. O zaman başlayalım. Şimdi Çağrı'nın canı ne çekmiş?
Haribo çekti.
<laughs> Hangisini alacağız? Sen bunu seviyorsun. O bu on lira ya Çağrı.
Hı hı. on lira aldık. İlk ürünümüz Haribo oldu.
Şimdi sakız alıyoruz. Şöyle naneli ne kadarmış? dokuz doksan beş.
Aşkım videolarda hep sesin az geliyor diyorlar. Biraz yüksek mi konuşsan?
<laughs> Ama yani başka markette ne kadar bağırabilirim ki?
Ya bağırmıyorum da.
Ya da bir yaka şeyi falan alsa. Bu arada size söylemediğimiz bir şey var.
Hı. Ne?
<laughs> Ne zaman söyleyelim?
Ne olduğunu ben de bilmiyorum şu an.
Çağrı ne yaptık?
Ne yaptık?
Ne aldık?
Ne aldık?
Evet, aldığım şeyle ilgili.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar Carrefour'da olduğumuza göre araba aldık.
Evet. Sanki Carrefour al <laughs> arabasız gelemiyormuşuz gibi.
Arabamızı daha göstermedik. <laughs> Evet, gelemiyoruz. Hem böyle şey yaptık.
Evet, yol çok uzak oluyor.
Araba aldık.
Evet.
Araba için de bir şeyler alırız bugün.
Hı hı. Size de gösteririz.
Evet.
Ama önce markete devam. Şimdi misafirler gelince acil kullanmak için.
Rulo pasta alıyoruz.
Aynen şöyle bir tane alalım.
E bu en azından şey ya. Hmm, onun adı.
Yani çayı yanına hemen ufak tefek bazen hani işten gelince aniden birileri geliyor çaya.
Aşkım bir de sonuçta <laughs> bayramda ya.
Bayramda şey yapacağım ben, tatlı yapacağım.
Ne yapacaksın?
Bilmiyorum, ona karar vermedim.
Nasıl bir tatlı düşünüyorsunuz?
Hafif bir şey ya.
Bence de hafif olsun. Revani gibi.
Şerbetli.
Ben revaniyi severim.
Yapamam yani, bilmiyorum.
Ee, bir de şey alalım aşkım. Çizi alalım.
Şimdi
Çiziyi de e, şeyde yani bunların yanında ikramlık. Bak şöyle büyük al aşkım. Üste.
değil mi?
Hı hı. Bak peynirlisi de var aslında. Peynirli de alabilirsin.
Yok ya, peynirli atıştırmalık gibi.
İşte atıştırmalık gibi işte.
Ama açan yanı olmaz.
Oluyor be, ben seviyorum. Bu dörtlü, o üçlü paket.
Ha, bunu aldık.
Tamam.
İkram alıyoruz.
İkram.
Çikolatalı.
Bence gayet güzel.
Evet. Ne kadarmış?
Bir de sekiz kırk.
sekiz seksen beş.
sekiz seksen beş mi? Bence çok iyi. Fiyat olarak da iyi. Şu an sadece atıştırmalıktan gidiyoruz.
Evet, daha bir sürü şey alacağız ama.
Yani bu o kadar büyük bir market alışverişi olacak ki yani. Hepimiz şaşıracağız gibi geliyor.
Hadi misafirler için normalde düşünmüyorduk almaya ama çayın aklına geldi.
<laughs>
Evet, ne alıyoruz?
Popcorn alacağız. Bu arada yeni tarzımı beğendiniz.
<laughs> Artık tişörtü Çağrı.
<laughs> Ve saçlarımı kestirdim.
Evet.
Askere gidecek gibi.
<laughs>
Bir tane popcorn alıyoruz. dokuz lira. Bu da şey oluyor yani evde patlamış mısır yapana kadar hızlı bir şekilde aparatif.
Evet. Bir tenceremi mahvedene kadar en iyisi diyoruz ki hazır alalım.
Evet. <laughs>
<laughs> Yağımız olsa da şöyle bir yağ fiyatlarına <laughs> mutlaka bakmam gerekiyor. Yani ne kadar olmuş. Komünün e, dört litresi yüz altmış iki lira. üç litre yudum yüz on dokuz T L. Şu iki litresi yetmiş dört liraya düşmüş. Bakın yudumun. doksan sekiz lirada. Yukarıdakiler de küçük yani. Bir yağ doksan T L.
Onlar da bir litreler elli altı liraya, otuz iki lira olan var Carrefour'un.
Aynen. Carrefour'un kendi
Carrefour'un kendi beş litrelik mi o dört litrelik mi hayatım?
İki bu aşkı.
Altındaki.
Şu dört yüz kırk altı T L bu. beş litrelik.
beş. Maşallah.
Pahalı. İyi ki biz almışız stok alışverişimizi izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bizim mezelerimiz de bitti. Şöyle Carrefour'unkini hiç denemedik, denemiş olalım. Ne kadar? Göremedim.
Carrefour'un şurada yazıyor aşağı.
Ha, sekiz seksen beş. Penguen'in de var. Onu da denemiştik. Fena değil. Bir de Tat'ınkini alacağız.
Ama en iyisi şuydu aşağıda bak.
Hmm, ama onlar çok büyük kalıyor bize.
Aynen. Bir de Tat'ın on sekiz liraymış.
on sekizde patlıcanını aldık. Ama ayrı şeyi de var. Salata şeklinde olan da var. Karışık ama içinde çok az biber var. Gerek yok bence. Ayrı ayrı almak mantıklı.
Kendi salatamızı yapabiliriz.
Evet.
Şey alalım aşkım. Garnitür alacağım demiştin.
Heh, evet, garnitür alacağız.
O da penguenle tat var galiba sadece.
Penguen mi alalım o zaman?
Hangisi güzeldi aşkım, onu al.
Buydu sanki ya çağrı.
Tamam.
İslamik ya.
Fiyattan değil de lezzet bakımından bakıyorum.
on bir doksan beş. Şeyi aldık ya, çok kötü. Yaylanın. De söylemiştim ya.
Evet, görürsek gösteririz. O da bayağı kötüydü.
O çok kötüydü ya. Ben hiç beğenmedim. Bayağı zaten sanki bezelyesi pişmemiş.
<laughs> Tekrar pişirmeniz lazım.
Böyle değil. Şimdi ne alıyoruz? Süt alıyoruz. Yarım yağlı süt. Bir tane alalım.
Aynen. Buna da zam gelmiş. En son altı liraydı. sekiz lira elli kuruş olmuş hayatım.
Bak ben hatırlamıyorum. <laughs> Sen hatırlıyorsun.
Evet. Ee, şey alacaktık aşkım buradan da torku yok.
Aynen yine korkup. BİM'de var. BİM'e gideriz.
Tamam.
BİM'de bakarız.
Zaten bu videonun devamında daha BİM'e de gideceğiz.
Çünkü burada olmayan şeyler var. Onları alacağız.
Olup da pahalı olan şeyler var.
<laughs>
O yüzden BİM'den de alışveriş yapacağız.
Şimdi kaşar alıyoruz. Neyi?
Ekici'nin taze kaşarını alıyoruz arkadaşlar.
İndirime girmiş.
kırk altı doksan beş.
No, Carrefour'unkini de beğendik, beğenmedik değil. Ama bu indirime gelince ikinciyi alalım dedik.
Yani bu daha mantıklı geldi. Bunu da bırakalım aşkım. Devam.
Çağrı'ya diyorum ki içecek alacak mısın? İlk defa ben soruyorum. Neden şurada kaşık yok? <laughs> Tahta kaşık.
Ne?
<laughs> Sırf o yüzden dedim al bari.
Tahta kaşık var diye alıyorum.
Babam da Fanta seviyor. Bu arada babam gelecek. Gece binecek.
Evet.
O da seviyor Fanta.
Sprite alayım mı?
Yok.
Kola alayım ama kola içinde.
Pepsi burada. otuz bir T L olmuş, görüyor musun?
yirmi liraya alıyorduk. yirmi liraya alıyorduk, yirmi.
Şimdi maden suyu alıyoruz.
Maden suyunu sırma mı alalım?
Sırma. Evet, sırma.
Damla da var.
Damla güzel değildi.
Avşar var. Avşar deneyebiliriz aslında. Bunu hiç denemedik. Bunun meyveleri çok güzel oluyordu.
İyi, deneyelim.
Bunu deneyelim bir. Sade.
Hiçbir şey de almadık ha. Boş boş
Alıyoruz işte.
şeyler alıyoruz. <laughs> Daha tam alışveriş yapmadık.
Daha yeni başlıyoruz şimdi.
<laughs> Şimdi yumurta alıyoruz.
on tane yeter mi aşkım?
Ne kadar on tanesi?
yirmi altı galiba. Evet, yirmi altı. M boy diyor ama. Bunu alacağıma bunu alırım.
Large.
Veya başka bir şey denerim.
Bilemedim. Sen organik olsun diyor.
Normal büyük mü alalım yani? Şöyle mi lazım? Böyle yeterli mi?
Yani böyle alırsak sonra tekrar iki şey bir hafta sonra tekrar gidip tekrar alırız.
M, ama hep M boy var işte.
Bim'de var large boy.
Ha, burada large var.
Ha.
Ama şöyle var.
Tamam öyle al.
Bunun fiyatı yazmıyor. yirmi iki lira.
yirmi iki T L'ymiş.
on beş adet.
Ama bak kontrol et aşkım, kırık olmasın. Değil, tamam. Var yine yumurtamız da. Şimdi kullanırız, ben de evdeyim bayram izni. Çağırdı iki gün evde.
Evet, ben iki gün çalışıyorum.
<laughs> Evet.
Yazık bana.
Şimdi sucuk alıyoruz.
Evet.
Bunu beğendi Çağrı.
Kilosu yüz yirmi liraymış. Ama bu yarım kilo olduğu için yarım kilodan daha az galiba.
kırk beş T L. Pastırma canı çekmiş Çağrı'nın.
Evet, bir tane pastırma alıyoruz.
Ne kadarlık o?
Bu kilosu iki yüz kırk dokuz liraymış. Ee, yüz gram var, yirmi üç lira.
Tamam. Ben hiç sevmem pastırmayı.
Ben severim.
İlk defa aldığını gördüm ama.
Bayılırım.
<laughs>
Annemlerden yiyorum ben genelde pastırmayı. <laughs> Onlar yiyor diye.
Şimdi mangal yapacağız bayramda. O yüzden.
Şöyle üç tane parça et var arkadaşlar. otuz dokuz lira fiyatı. iki yüz yetmiş grammış. Bunu alıyoruz.
Tamam.
Ee, köfte.
Şurada köfte beğendik. Ben köfteciyim.
Evet, Ezgi köfte seviyor diye bir tane de köfte alalım dedik. Aşkım nasıl bir köfte alalım?
Şurada Adana alacağız.
Böyle mi böyle mi?
Böyle sevmiyorum ben. O güzel olmuyor.
Tamam.
Şöyle aldık.
Böyle, bu da elli lira.
Şöyle Adana alacağız.
Ee, Adana alalım.
Acılı olsun ama.
Şunlar mı?
Evet.
Tamam, dört şiş var. Bir de böyle Adana aldık. Bu da elli iki lira.
Tamam.
Başka bir şey istiyor musun?
Buradan başka bir de şey alırız. Siz kanat seviyorsunuz ya.
He, onları da BİM'den alacağız zaten.
Aynen. Onu da soslayıp götürürüz.
Tamam. Zaten büyük ihtimal şimdi BİM'e gideceğiz. Sonra da pazara gidebiliriz arkadaşlar.
Evet. Hı hı.
Evet. Arkadaşlar şöyle dört poşet doldu. Bunlara sadece iki lira verdik.
Ne kadar verdik? <laughs> iki lira kaç kuruş?
<laughs> iki lira altmış altı kuruş.
Evet.
Çünkü Carrefour'dan çekimiz vardı. beş yüz T L onu kullandık. Aslında beş yüz iki lira şurası arkadaşlar. En son sadece bir tuvalet kağıdı ekledik. O da yirmi.
O yirmi iki kaçtı?
yirmi iki liraya düşüyordu.
otuz beş mi dedi? otuz liradan. Niye bunu aşağı indirmedi?
Bilmiyorum.
Eksiye basacağız şimdi sıfıra basıyor.
Sıfıra basıyormuşum. Aşkım bak böyle hem sen aynı karedesin hem <laughs> Evet.
Geldik. Arabamıza gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi pazara geldik. Yine her zamanki gibi pazar günü açık olan <laughs> pazara gidiyoruz. Arife günü şimdi çok kalabalıktır diye düşünüyorum ama bakalım. Nasıl fiyatlar, uygun mu? Markette bir tık pahalı gördüğümüz için pazara gidelim dedik. O zaman başlayalım. Alıyoruz. Burada en uygunu yarımı üç buçuk liraydı.
Sonra biz zaten fazla almayacağız.
üç tane veya dört tane al. Küçük olsun. Patates alıyoruz. iki kilosu on T L.
iki kilosu on liraymış.
Çok büyük de değil, çok küçük de değil.
Ama bunlar hep filizlenmiş.
Öyle oluyor Çağrı.
Oo, bunlar bayağı filizlenmiş hayat. Ve şu taraftan alalım.
Hepsi öyle filizleniyor. Akıl alacağız. Ne kadar bilmiyorum.
Ay şey,
Acı ama tatlı al. Yani kahvaltıda yiyebileceğimiz al.
tamam karışık alalım.
Karışık hangisinin ne olduğunu nereden bileceğiz?
Hayır, karışık dediğim yarım yarım işte. Tamam.
Tamam. Alıyoruz. Patlıcan alacağız.
Patlıcan alıyoruz.
Biraz da biber dolması alalım. Yarım kilo sekiz. Her yerde aynı. O yüzden şöyle ve bunun arkasının üç tane olması gerekiyormuş. Pişirmek için galiba. Öyle biliyorum. Ya da tersi de olabilir. Yeşillik aldık, yeşil soğan.
Yeşil soğan aldık. beş lira demet.
beş T L. Daha yeşillik de alacağız. Aldık. Roka, maydanoz ve dereotu aldık. üç tanesi altı lira, sekiz liraya da kıvırcık aldık. Biber alıyoruz. Kilosu on beş. Karışık yapıyoruz ama şu siyah, yani koyu yeşili, açık yeşil. Fasulye çok pahalı ya. Yeni çıktı herhalde ondan. Salatalık alıyoruz. Kilosu on T L ama az alacak Çağrı. Bizde salatalık çok tüketilmiyor. Domates alıyoruz. Salkım yirmi.
Ama güzel.
Evet.
Kokuyor böyle buram buram.
Güzel kokuyor. Yarım kilo alacağız. Yarım kilosu on iki buçuk lira. Şunlar herhalde şey, yerli muz.
Erik de var. yirmi iki T L. Karpuz aldık şöyle kesme. Ne kadar çay kesme? Karpuz.
O da on beş liraydı.
Kilosu.
Ha, yok, o dilimi.
Ha, dilim olarak mı on beş?
Evet, artık dilim olarak satılıyor.
Ay nasıl canım çekti karpuz ama çok güzel kokuyordu. Semizotu alıyoruz ve pazarımız bitiyor.
Evet, burada sonlanıyor.
Bayağı fazla şeyler aldık. Aldık A yüz birde.
A yüz birde şey vardı, şöyle sandalye.
Ne diyordun sandalye ama aşırı yumuşak. Ve daha önce biz incelerden almıştık, bir kere kullanabildik yani.
Evet. Aynısını ben Decathlon'da dört yüz liraya görmüştüm. Buraya iki yüz liraya geldiği için ikisini dört yüze almış olduk.
Alalım dedik. Ve aşırı yumuşak ve bence sağlam.
Hı hı, diğerlerine göre daha sağlam.
Evet, buradan da çıkıyoruz. A yüz bire de uğradık.
Şimdi yine BİM'e gidiyoruz.
BİM'e gidiyoruz şimdi. BİM'e geldik. Ekmek aldık. Size söylemeyi unuttuk.
Ve ekmek reyonu ilk defa bu kadar boş.
Aynen, yarın kapalıymış.
Şöyle dört tane aldık biz de.
Bayram birinci günü. Niye o kadar yaydın?
Yok, dört olduğunu göstermeye çalıştım.
Başka yok burada.
Evet.
Tamam.
Ne alıyoruz?
Şimdi pasta keki alacağız.
Şey mi alacaksın aşkım? Kakaolu mu normal mi?
Emin olamadım. Nasıl alayım?
Normal al. Tiramisu yapacağım demiştin.
Hmm, iki tane alalım. Çünkü Carrefour'da yirmi dört liraydı. Sade olandan. Tamam. İşte. Bir tane evet az kalmıştı.
Damla çikolatası.
on doksan.
Onu da ekledik.
Tatlı yapacağız. Yoğurt. beş T L değil mi?
Hı hı.
beşinci ayın on ikisi. Çağrı bunları <laughs> yaymıştı.
Unuttum.
Hı. Her şeyler gelmiş. Düzenleyiciler. Aslında şeyi çok lazım olur ha.
Yani ileride lazım olabilir hayatım. Bak buraya şey gelecekti.
Bak burada şeyleri koyuyoruz.
Hamak. Uyku tulumu bunlar. Hamak da gelecekti. Kanat alacağız.
Evet.
Şöyle bir tabak yeter ya.
Aynen. İkinize. Ben sevmiyorum kanat.
Hı hı.
Deri var ya. Hoşuma gitmiyor.
Sana da şey alalım, bonfile. Bunu soslarım. Şişe dizeriz.
Tamam. Şiş var mıydı evde?
Alırız aşkım şiş. Mangal şişi.
Tamam. Alıyoruz. otuz dokuz elli. Eskiden böyle değildi.
Bilmiyorum. Bu bir ara küflendi arkadaşlar şuradan böyle.
Aynen.
İnşallah bir daha <laughs> küflenmez diyelim.
Bunu da bıraktık. Ayran alacağız. on bir elli.
Dost ayran. Çalkala çalkala.
<laughs> İndirime girmiş. Kaç kuruş?
Ne gelmiş?
kırk kuruş.
kırk kuruş
Böyle yirmi T L. Orada ne kadardı?
Hiç hatırlamıyorum, bakmadım bile.
Ben gördüm de hatırlayamadım. Baklava da satılmaya başlamış.
Enteresan.
Burada makaronlar. Burada alacağız. dört yirmi beş. Ben en çok bunu seviyorum.
İki tane alalım.
üç tane aldık.
Üç tane alalım <laughs> fark etmez.
Neyse bir şey olmaz. Başka?
Başka diğer tarafta aşkım makarna oradan alalım.
Alacağız.
Evet.
Ne kadar? on iki yirmi beş. Bir de şöyle peçete alalım.
Bir aldım. Hı hı.
yedi doksan.
Bunları eve değil direkt arabaya koymak için alıyoruz.
Bak bu yedi doksan yüzlü, bu iki yüz altı buçuk, bunu alalım.
Al onu fark etmez. Aldık.
Daha gelirse diye. <laughs>
Çocuklar için de şöyle bir krem milk aldık.
Evet.
Bir de kahve dünyasından şey aldık ama onu göstermedik size.
Ha, aynen.
Çikolata aldık.
Onda misafir gelince. Ve evimize geldik arkadaşlar. Birkaç yere uğradık. Gerçekten çok yorulduk ama Arife günde son dakikayı bıraktığımız <laughs> için ancak bu şekilde olabildi. Nereye gittik? Carrefour'a gittik, A yüz bire gittik, BİM'e gittik ve pazara gittik arkadaşlar. Şimdi Carrefour'da bizim ortalama beş yüz iki lira tuttu.
Şimdi arkadaşlar burayı tam Carrefour, her şey burada. Hani tam Carrefour ve şey değil.
Şurası.
Hani ayrı ayrı koyamadık BİM, A yüz bir falan.
Evet, karışık koyduk. Sonra
Şöyle e, pazarları göstereyim aşkım. Pazarda yüz yetmiş beş lira tuttu şurası.
pazarda yüz yetmiş beş lira tutmuştu. Evet. Sonra A yüz birde o iki tane kamp sandalyesini almıştık. Onlar dört yüz lira tuttu.
dört yüz lira tuttu.
Sonra BİM'e gittik. BİM'de de bunları aldık hemen. Onlar da iki yüz.
iki yüz yetmiş beş falan tuttu galiba.
Evet, o civardaydı.
Ya ortalama sandalyeleri çıkartırsak bugünkü alışverişimiz bin lira diyebiliriz.
Evet. Aynen bir civarı tuttu. <laughs>
Vallahi bayağı da yorulduk. Sabahtan beri sokaktayız.
Ama çok eksiğimiz vardı. Hepsine yani araba olmayınca
Yani şöyle, arabayı yeni <laughs> aldığımız için zaten <laughs>
az az, hep az az alışveriş yapıyorduk. Şimdi yani
toplu bir alışveriş yaptık ilk defa. Hani ee, çok da şey yok aslında. Etler biraz pahalı tutmuş olabilir diyorum.
ama onda da mangala falan gideceğiz diye aldık.
Yani şöyle arkadaşlar, e, iki çeşit tavuk, et, kıyma, e, köfte ve kıyma kebap aldık.
Evet.
Adana kebap, yumurtalar, sucuklar, yani ne ararsanız burada mevcut. Bir ay biz bunları yesek herhalde aç kalmayız.
Aynen. Zaten bizim pazar ortalama süremiz bir ay falan kullanıyoruz değil mi?
Yani ya dolapta şey var. Neydi? Anti-aging özelliği mi? Öyle bir şey vardı. Ee, çok garip bir şekilde bir ay şey kalıyor, taze kalıyor.
Bir şey olmuyor. Aynen.
O yüzden kullanımda rahat oluyor diyelim. Valla güzel yaptık.
O zaman bitirelim mi?
Bitirelim aşkım.
Çünkü biraz sonra tekrar yeni bir video ile birlikte olacağız. O da tabii ki de çarşamba günleri falan ya da cuma da olabilir. O videomuz olur.
Hı hı.
Ee, şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bizler çok yorulduk ama sizler de e, keyifli izlersiniz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zile basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi bayramlar. Hoşça kalın.